Ee, ne oldu? iki bin yirmi senin için nasıl bir yıldı? Nasıl geçti? yirmi birden beklentilerin neler abi? Bir konuşma bekliyoruz senden.
Aslında iki bin yirmi benim için çok iyiydi ya. Yani benim için iyiydi. Yani kendi özelimde çok iyi geçti. Hem B B L'nin yükselişi olsun hem de iş güç iyi gitti ya iki bin yirmide. Ama genel insanlık olarak, insan alemi olarak, e, maalesef üzücü bir seneydi.
Evet.
E,
<clears throat>
doğal afetler vesaire, işte pandemi, bu tarz şeyler bizi üzdü. E, bazı önemli kişilerin vefat etmesi vesaire. Ama kendi babımda, kendim için güzel bir seneydi. Hatta B B L için de güzel bir seneydi. Hatta Twitch için de bence çok güzel bir seneydi. Ee, Twitch Türkiye'de bence gayet güzel bir yükseliş yakaladı bu sene.
Evet, evet. Şöyle zaten enteresan.
Yanlış mıyım Şükrücüğüm?
Şöyle bir şey oldu Şükrü Bey şimdi. Ee, Şükrü Bey için de alacağız hemen yorumları ama zaten şöyle bir durum da oldu.
Evet.
Pandemi süreci, herkes evde vesaire. Aslında burada herkes yayın açarak, tüm Twitch yayıncıları adına konuşuyorum. Hem chatle bir şeyler paylaşıp hem chat'in o huzursuzluğunu vesaire alıp hem de kendi huzursuzluğumuzu da bence e, yitirmiş olduk.
Tabii.
Burada karşılıklı sanki bir win-win durumu vardı, duygusal psikolojik açıdan bahsediyorum.
Evet.
Sizlerin yorumu nedir iki bin yirmi için Şükrü Bey?
Benim iki bin yirmi ile ilgili yorumum şu. Ben, e, yani herkes kötü şeyler söyler. E, ben de kötü şeyler söylemek zorunda kalırım diye düşünüyordum. Fakat Ferit direkt benim için iyi diye başlayınca, e, dedim ki benim için de süperdi. Çünkü iki bin on dokuzdan iki bin on sekizden bir farkı yoktu benim için. Yine rezalet bir yıldı. E, o yüzden iki bin yirmide herkesin yılı rezalet olduğu için ufak bir mutluluk yaşadım. Dedim hani herkes artık benim gibi hissediyor diye.
Yalnız değilsin.
Senin yerlerine herkes yavaştan geldiği için öyle enteresan bir.
Yalnız değiliz diye.
Ee, şöyle hemen bir ses kontrolümü de yapayım. Sayın rejiye de söyleyelim. Herhangi bir sıkıntı yok şu an chat herhalde. Değil mi? Herhangi bir sıkıntı yok. Düzeldi herhalde şu anda.
Rejimi ayarlattın lan sen.
Bir ben de kontrolümü yaptım. Tamam, rejim edi.
Chat bana Ferit gözlük tak diyor. Gözlük takma zorunlu mu bu yayında?
<laughs>
Değil abi ya. İstiyorsan çıkaralım yani.
Discord kanka.
Sen ayıp ediyorsun. Bana
Bana ben yakış
Ama şöyle şekil
efekt diyorlardı da.
bir şekilde
Hayır,
Ne bu şov
geliyor.
gözlü, ben gidip para verip aldığım gözlüğe efekt dediler.
merakı?
O yüzden çıkarttım, efekt olmadığını ispatlamak
Yok abi, yanımda gözlük yok. Ben takmayacağım. Benim gözlerim yeşil çünkü.
E peki abi sen sen nasıl istiyorsan abi.
Bana yakışıyor diye Allah takıyorum abi.
Evet Sayın Efe Beyciğim.
Ee, buyurun Kemal Beyciğim.
iki bin yirmi e, sizler için nasıldı? E, bir platform değişikliği de yaşadınız. Sizin için zorlu bir e, süreç de oldu.
Yaşadık hocam, evet.
Takipçileriniz için de alışma süreci vesaire oldu bu sırada.
Evet, evet, evet.
Aynı zamanda e, yeni belalarınız ortaya çıktı iki bin yirmide. Sayın Eray Bey'le e, ve kitlesiyle aranızda sanırım
Ee,
Evet, evet.
Ufak bir gerilim oldu.
Ee, evet hocam var var doğru doğru. Ee, Eray Bey'in kitlesiyle e, kitleler arası bir aslında fight var ama ben bugün e, bunu da bitirme e, niyetindeyim. Çünkü e, iki, iki e, B B L üyesinin kitlelerinin birbirleriyle herhangi bir şekilde sıkıntı yaşaması söz konusu dahi olamaz.
Aa!
Burada e, efendime söyleyeyim Röh, e, Katman, e, Eray'ın kitle, e, yeğenler, bunların hepsi, e, bunların hepsi evet E U F C, e, bunların hepsi gerçekten kardeş e, kitleler olduğunu düşünüyorum.
E U F C dersek bu arada. E U F C. Teşekkürler.
Ve ben bu savaşın e, burada da bu mecliste de e, durmasını talep ediyorum bütün izleyicilerimizden.
O zaman bir alkışlayalım.
Helal olsun.
Helal olsun.
Bir alkışlayalım.
Helal olsun. Böyle bağlayıcı, böyle iki bin yirminin son günlerinde. Eray Bey hemen Funky'ye gelmeden önce sizin bu konuyla ilgili görüşlerinizi alalım.
Tabii.
Karşılıklı şimdi.
Ee, ben Efe Uygaç'ın bu söylediklerine hiçbir şekilde katılmıyorum. Ee, bu savaş devam.
Ne?
<laughs>
Evet. Evet. Bu savaş, bu savaş devam edecektir. Çünkü kendisi, e, başka platforma geçip bizim hakkımızda konuşması çok yanlış bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden kendisi hakkında E U F C ailesi olarak bir toplantı yapıp hakkında gerekli işlemleri iki bin yirmi bir senesinde devam edeceğiz efendim. Teşekkür
Hocam pardon, siz döneli ne kadar olmuştu? Ee,
<laughs> ederim. Benim beş altı ay oldu benim.
Sen de gittin geldin oğlum.
anladım anladım. altıncı aydan sonra bu altıncı aydan sonra bu çene çözülüyor yani anladığım kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Evet, e, iki bin yirmi için neler diyebilirsin Efe'cim? Senin için nasıl bir seneydi? yirmi birden neler bekliyorsun?
Vallahi iki bin yirmi benim için çok ilginç bir seneydi, e, her şeyden önce. Çünkü e, düzenli yayıncılığa başladım. E, buradaki dostlarımdan e, hepsi aslında uzun yıllardır yayıncı olanlar da var. Bu senelerde başlayanlar da var aynı benim gibi. E, ben iki bin yirmide gerçekten düzenli bir şekilde yayın yapmaya başladım. Çok sevdim, e, yayın yapmayı. Yayın yaptığımda, e, insanlarla birebir etkileşimde kalabilmeyi de çok sevdim açık konuşmak gerekirse. Her şeyden önce senin de söylediğin gibi karantinada aslında hep beraber vakit geçirdik gibi oldu. Yani benim de psikolojimi aslında insanları göremediğim, e, arkadaşlarımla da görüşemediğim noktalarda bana da çok iyi geldi, e, bu yayıncılığı yapmak.
Evet.
E, bundan sonra da zaten artık hayatım bu noktaya alışkanlık durumuna geldiği için bu şekilde de devam etmeyi düşünüyorum herhalde. E, karantinada
Ben ama yani şunu, şunu hiç düşünmezdim. Pardon sö-, e, sözünü böldüm. Böyle yani YouTube var, müzik tarafı gelişiyor falan.
Estağfurullah.
Efe birden Twitch yayıncısı oldu ya, sonra <clears throat> Nono'ya geçti. Ya orada bir böyle bir yayıncı şeyini aldı ya, title'ını. Ben mesela bunu beklemezdim yani. Düşünsem böyle aklıma gelmezdi.
Ya vallahi Kemal inanır mısın ben de beklemiyordum. O senle e, Yılmaz abinin Yılmaz abinin odasında e, bana bilgisayar ayarladığımız günü muhtemelen hatırlıyorsundur.
<laughs>
E, O gün gerçekten hayatımı değiştirdi diyebilirim. Ee, sana ve Ferit'e de bu arada buradan gerçekten tekrardan teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Benim
Estağfurullah.
Estağfurullah.
yayıncılık hayatımın başlamasına vesile olduğunuz için sizleri seviyorum.
Ne demek? Ne demek kanka?
Bu kadar.
O yani şöyle bir şey diyebiliriz orada.
Ne demek?
Ee, Yılmaz abi o gün yine güzel dolandırdık. <laughs>
Kemal.
Gereken yalanlar söylendi. Efendim Çağrı'cığım.
Bir şaka molası verelim mi?
Tabii ki de. <laughs>
<laughs>
Var bir şey mi yazdın yine?
Sevgili Efe, iki bin yirmi birde izlenecek daha çok video var kardeşim. Devam. <laughs>
Valla Çağrı'cığım çok teşekkür ederim. iki bin yirmide sen de kariyerini Esra Erol olarak başarılar diliyorum.
Kavga çıkıyor kavga.
Bu güzeldi.
Yapacağım.
Sertti.
Bu güzeldi.
Çağrı sana bir de yılbaşı hediyesi olarak bir tane sweatshirt alacağım ya.
Evet. E... Oo!
Gerçekten yani oğlum yeter lan. Kaçıncı giyişin oğlum şunu?
İkinci giyişim iki bin yirmide bir defa giydim bunu ya.
<laughs>
Yalan açıyor. Ben Çekli'yi tanıdığımda da bu vardı içinde.
E tamam, değiştirip geliyorum ben o zaman.
<laughs>
Değiştirip geliyorum ben bunu.
Çabuk.
Ben bunu
Çabuk.
Ben bu moru sevdiğim
altı
Ama ama bir şey diyeceğim.
için.
defa gördüm bu arada.
Hayır, bunu giyme sevme sebebim mor var ya bunda.
A-
Ya toplantıları da bununla geliyor sürekli ya.
ama
E ne anlatıyorsun burada her şeyi ya?
Toplantı sivit o. Pardon.
ama şöyle Çağrı, sen hemen kurtarayım kanks.
Ya değişmesin.
Ee, abi şöyle de bir durum var ya, gardırobunda ne kadar çok kıyafet olursa olsun bir sevdiğim vardır, yıl içinde en çok onu giyer.
Ha, özel hissettiğin.
Evet, bence öyle olabilir yani.
Kırmızı don giymek gibi.
Var mı öyle bir şey?
Sen de öyle bir şey mi var abi?
Bende hiç olmadı.
Hayır öyledir ya.
<laughs> Bende de o yok.
Hayır yılbaşı, yılbaşında kırmızı don giymek diye bir şey var ya. Ben giymiyorum da.
Seni öyle kandırıp giydirdiler mi?
Benim arkadaşlarım giyiyor.
Doğruyu söyle.
Hayır abi Şükrü sen nasıl bilmiyorsun abi?
Evet.
Ne zaman giydiğimi gördün yılbaşında?
Hayır. Yani şu an var mı kırmızı donun, onu söyle.
Hayır abi yok. Bakayım.
Doğru söyle bak Bıtıcı.
Gösterme.
Bıtıcı
Yok abi yok.
Mavi var mı
doğru söyle.
Kırmızıymış.
kanka? <laughs>
Yok lacivert.
Dur abi şimdi burada bakma da. Harbiden bir durun.
Lacivert ayıcıklı.
Bir kavga dövüş çıkmadan Allah aşkına.
Göstereyim mi Kemal?
Yok abi yok yok gösterme. Bir kavga dövüşte çıkmasın. Şurada Eray'la şeyin kitlesini, Efe'nin kitleyi zor barıştırıyoruz yeni şimdi olaylar.
Çağrı harbi değiştir. Ha işte bu ya. O ne oğlum? Daha iyi bir reklam yok muydu? Bu ne? <laughs>
<laughs> Oğlum şuna git değiştir lan. <laughs> Arkadaşlar e,
Kanka bunu
Tamam tamam güzel.
Bize Doritos denmişti ama bugün.
üç çizgi üç çizgi.
<laughs>
ben gerilla yapıyorum, reklam aldım da. <laughs>
Evet Sayın Penkiş'im.
Evet.
Penki Bey, e, sizler iki bin yirmide neler yaşadınız? iki bin yirmi birden neler bekliyorsunuz?
Vallahi ben benim için diğer yıllardan pek farkı yoktu. Tek değişik olan şey B B L'e katılmam. Onun dışında diğer yıllarla hemen hemen aynıydı.
Ya bu değişiklik seni nasıl etkiledi ya? Gerçekten bak çok.
Ya vallahi burada e, pardon lafını böldüm ama çoğu sevdiğim adam burada zaten.
Onlarla birlikte olmak güzel hissettiriyor yani. Güzel de gidiyordu.
Çoğu sevdiğim derken demek ki sevmedikleri var. Bir dakika.
Var, var.
Bir dakika.
Aha.
Çoğu sevdiğim derken
Yakalandık.
Kavga.
demek ki sevmediği insanlar.
Ya yok, herkesi çok seviyorum. Ama bazı eee, bazılarını belki sevmiyor da olabilirim.
Bazı dal kavuklar. Kimi kanka mesela?
Oo.
Oğlum oynamaya başladık mı şimdiden?
Yok yok, burada şimdi ben isim verecek değilim yani.
Siz bir Eray'ı sevmediniz gibi. Kaan'la siz Eray'ı bir sevmediniz gibi.
Doğru. Doğru.
Ben seviyorum ya.
Var var.
Ben de severim. Ama o sevmediğim ismi de vermeyeceğim yani. Yanlış anlamayın beni. Yani eee
Efe, Efe bir chat'e bakar mısın? Dostum akşama yayında yemek yemek için Doritos almalıyım. Sonrasında da agalar Zynga yüz bir atacağız.
Onun farklı versiyonu var. O şakayı stokladım. <laughs> beş on dakikaya falan yaparım.
Ben de, ben, bende ne var? Bende ne var o şakanın bir stoğu?
Ha, okey. Okey. Evet Pankicim pardon çok özür dilerim.
Ha.
Yine
Ya Enes.
ya yok, zaten uzatmayacaktım ve son cümlelerimi de söyleyip eee, söz hakkını Kaan'a devretmek istiyorum.
trole düştük. Tabii.
iki bin yirmi bir yılı mutluluk ve sağlık getirsin, getirmezse koy götüne gitsin. Bu yani.
Var.
Başka bir beklentim de yoktu benim iki bin yirmi
Oy.
Oy!
birden.
İyi dedin kanküt.
elli K sözü mü bu?
Eyvallah eyvallah. Bu elli K günün mini alt sözü.
Peki asıl sözü?
Ha, yetmiş K ayrı mı?
Kanka seksen veya yetmiş K bantlarında düşüneceğim onu.
<laughs>
Evet Sayın Elvin Cim. Kaan Beyler de aramızdalar.
Evet.
Ee, Kaan daha önceki şeylere bel altı masaüstü de daha olmadı değil mi? İlk yayınımız aslında toplu.
Yok, bu benim ilk, aynen.
İlk yayın, o zaman bir alkış alalım.
Harbiden.
Bravo.
Bravo.
Bravo ilk yayın.
Aramıza hoş geldin Kaan.
Kanks. Kanküt.
Mira.
Mi Yaman.
Evet.
Ya aman.
<chuckles> Yaman.
<laughs>
Mira.
Medcezir.
Evet Kaan Bey. Sizden neler düşünüyorsunuz efendim?
Evet Kemal Bey.
Sizden alalım bir de iki bin yirmi eyorlamanız.
Benim için iki bin yirmi hem çok kötü bir yıldı hem de iyi şeyler de oldu. Ama da- daha çok kötü bir yıl olarak yorumluyorum ben iki bin yirmiyi kendim için. iki bin yirmi birin de daha iyi olmasını umuyorum.
Hı hı.
Tek diyeceğim bu.
İnşallah, inşallah. Yeniden aramızda görmekten mutluluk duyduk Kaan Bey'i de. Ee, yavaştan
Bana da öyle söyle lan Kemal.
<laughs>
Bana da şey, aranızda bayağı mutluluk duyuyorum yani.
<chuckles>
Onu bana da şey yap.
Eray e, normalde bu sekizin içinde yoktu. Okan abiye yalvar yakar. Abi benim ortalamaların artması lazım.
<laughs>
Abi ben de giriyorum.
Abi bana sponsorluk gelmiyor. Şöyle oldu, böyle oldu. E, elli T L'ye bugün Eray'a ayarladık arkadaşlar aramızda. E, evet Eray'cığım sen iki bin yirmide neler yaşadın? Korona sürecindesin. Atlattın mı? Ne oldu?
Atlat. Evet evet. Ya iki bin yirmi süreci abi özür dilerim Kemal abicim sözünü kestiğim için.
Birinci elden.
Ee, iki bin yirmi süreci benim için çok yani değişikti ilk aylar.
Ee, Facebook'a falan geçme muhabbetleri, onun sonrasında tekrardan Twitch'e dönüş. Ama şu an her şeyi e, pandemi olmasaydı daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. iki bin yirmi bir yılı inşallah bizim için sağlıklı, güzel bir sene olur yani. Daha başka bir şey diyemem yani.
Amin, amin Eray'ım.
Amin.
Amin amin.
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 Amin, amin, amin.
O zaman
Ee, bu arada korona sürecini de merak edenler var. Şu an e, negatife döndün mü?
Ha, korona süreci, ha, korona sürecim ya şöyle, daha tekrardan test yaptırmadım. Ee, şey aradığım zaman gerek yok dediler.
Hı hı.
Ama ben yine de bir emin olmak için yaptıracağım. Öyle bakalım şu anlık e, hala tat ve yok şöyle ya iki buçuk hafta oldu.
Şu an ama herhangi ateş vesaire onda bir sıkıntı var mı tat?
Tat ve kokum hala tam olarak yerinde değil mesela. Hala koku tam olarak alamıyorum. İki buçuk hafta oldu.
Anladım. Çok çok geçmiş olsun yeniden.
Ben biraz özel bir soru sormak istiyorum Kemal'cim, Eray'a.
Tabii ki de. Tabii ki de Ferit
Eray'ın
Tabii ki de.
Bey.
bu şekilde giyinmesinin, mafya adamı tetikçisi gibi giyinmesinin sebebi nedir acaba?
Abi şöyle.
Bugünkü oyunlarda e, piç karakterini mi oynayacak?
Ben de Ferit'e bir şey sormak istiyorum müsaadenizle. Bugün buraya en şık ben miyim program?
Müsaade verdik mi?
En şık...
Eray, buyurun Eray'cim.
Abi şöyle, ben bugün bir farklılık olsun, hani herkes böyle bir resmiyet olsun falan diye şöyle bir giyindim ben. Böyle.
O ne oğlum?
Çok iyi, çok iyi.
Ne ne oğlum?
Mix değil mi bu?
Mix abi bu. Böyle yani bu.
Çok iyi.
Bunun olayı.
Olur olur aynen
Ee, ek
Çok iyi.
olur.
farklılık yok. Okan abi biraz resmi giyin dedi, ben biraz abarttım yani. Ecük kusura bakmayın ya. Böyle hani sıkıntı oluyorsa yani ne diyeyim.
Yo, güzel, biraz adama benzemişsin.
Eyvallah.
Evet Çağrı Bey, ee,
Güzel güzel.
Evet efendim.
sizden alalım bir de. Siz de son zamanlardaki yılın en yükselen yayıncısı ödülünü de alarak e, aslında e, kendinizi en başta Twitch izleyicisine kanıtlamış oldunuz.
Evet.
Deli gibi izlenmeler, e, contentler, içerikler. Neler hissediyorsunuz? iki bin yirmi nasıldı? yirmi birde bizi neler bekleyecek?
Şöyle söyleyeyim. Öncelikle ben bu kombinle bugün iki bin yirmi bire geldim. Ee,
Bir geri çık da bir görelim.
geri çıkayım.
Boydan göremiyoruz ki birazcık da kanka.
geri dön de bir ense tıraşını görelim Kegri.
Çok iyi.
Şöyle. Çoraplarım da aynı renk. Uyumu yakaladım.
Oo.
Aa!
Onu da söyleyeyim. Ee, ben bel altı masaüstü diye geldim ama hani bugün bunu mu giysem adlı programa gelmiş gibi hissettim.
<laughs>
<laughs> Çünkü sıra gelen adama böyle sürekli yorum yapıyor. Yani proporsiyon olmamış falan gibi. <laughs> Şimdi iki bin yirmi hakkında söylenecek çok bir şey yok bence. Çünkü arkadaşlarım zaten gereken şeyleri söylediler. Evet, bir kriz anı oldu ama her krizde bazı şeyler de fırsata döndü yani istemsiz de olsa. Ee, belki internet e, medyasını, internet sosyal medyacılığını takip eden, bu canlı yayın platformunu takip eden, belki şu an aramızda yeni yeni bu platforma katılan, e, alternatif televizyonu keşfeden birçok insan vardır diye düşünüyorum. E, hem onlar için bu saatten sonra hayatlarında ekstra e, içerik bulabilecekleri, takılabilecekleri bir platform belki karşılarına çıktı. E, umuyorum ki ilk derdimiz e, bu korona sürecinin bitmesi. Çünkü bizim yaptığımız iş gerçekten e, öncelikle kendimizin yenilenebiliyor olması gereken bir iş ki ekran karşısında konuşabiliyor olalım, e, sürekli bir şeyler yapabiliyor olalım. Bunu da sadece evde oturarak, hiç kimseyle görüşmeyerek gerçekten yapmak bayağı zorlaştı aslında.
Hı hı.
Zor geliyor yani. E, umuyorum ki iki bin yirmi birde e, sevenler kavuşur ya. Hani anladın mı? Sevenler sarılsın yani. Ben an-, ben şöyle söyleyeyim.
Güzel dedim be.
Ben bu sene gerçekten korkumdan, e, eve gidemedim yani. Anneme sarılamadım yani, anladın mı? Bu seneye özel bir şeydi bu yani, anladın mı?
Vallahi doğru.
Uzaktan el sallaştık falan yani. İnşallah bunlar biter. Gerisi hallolur diye düşünüyorum.
Amin.
Vallahi doğru söylüyor. Amin. Amin kardeşim. Çok teşekkür